Merhaba arkadaşlar, ben Fırat Avak. Bugünkü dersimizde sizlerle beraber e, slider yapımını öğreneceğiz. Özür diliyorum. E, jQuery kullanarak, e, jQuery eklentileri kullanarak bir slider nasıl yapılır e, bunu öğreneceğiz. E, bunun için e, şunu söylemeliyim. E, JavaScript bilginizin e, olmasına pek gerek yok. Benim de zaten o kadar iyi JavaScript bilgim yok. E, zaten hazır olduğu için e, sadece bir takım düzenlemeler yapacağız. Ben burada kullanacağım slider'ı daha önce belirlediğim için hemen Google'a girip slider'ımı indiriyorum. Bu işlemi hep beraber yapalım diye daha önceden indirmedim. Buraya Nivo Slider yazıyorum. Ve en başta çıkan, daha önce girdiğim için e, bu e, mor renkte Nivo Slider yazan linke tıklıyorum. Tıkladıktan sonra bize bir takım pluginler veriyor. Biz buradan bakın ön izlemesi de bu şekilde istediğimiz bir plugin. Tabi bu ücretli sanırım. Biz ücretsiz olanı kullanacağız. Free download linkine tıklıyoruz. Download dediğimizde WordPress için değil, WordPress geliş, geliştiricileri için bir plugin var ve WordPress için ayrıca bir plugin var. Biz ücretsiz olarak jQuery pluginini kullanacağız. Bunun için download linkine tıklıyoruz. Download linkine tıkladıktan sonra sunucuya bağlantı sağlandı. Şu isimle çıkıyor. Tamam diyerek ben masa üstünde masa üstüme kaydediyorum. Hemen bu işlemden sonra masa üstünde buraya çıkar diyorum. Bize Makin, Macintosh dosyasını verdi. Biz bizim Macintosh'la iş, işimiz olmadığı için bu dosyayı delete ile siliyorum. Nivo Slider içerisine giriyorum. Bakın burada demo adresi mevcut. Demo'ya tıklıyorum. Biz aynen bu şekilde bir slider ya şurada tıklayarak e, bu tarz bir slider e, imkanı sağlayacak. E, bunu nasıl yapacağımızı göstereceğim. E, şimdi ilk olarak ben burada e, şöyle bir slider'ın ismini Fırat Avak yok slider fıratavak nokta com isminde bir klasör açtım. E, şimdi ben JavaScript dosyalarımı bu klasörde, C S S klasörümü de bu klasörde toplayacağım. Bunun için e, şurada iki adet JavaScript dosyam var. Buna sağ tıklayıp kopyala diyorum. Kopyala dedikten sonra JavaScript klasörüne yapıştırıyorum. Yapıştırma işlemini yaptıktan sonra ise bir de benim e, bir e, style dosyası almam gerekiyor. Demo'da da e, style isminde bir demo var. Bunu kopyalayıp kendi dizime geliyorum. C S S klasörü içerisine yapıştır diyorum. Yapıştırma işlemini yaptıktan sonra e, bir de arkadaşlar isterseniz e, şu demo sayfasını e, biz e, Bir görüntüleyelim. Neler eklenmiş. E, tabii bir de tema dosyasını ekleyeceğiz kendi sayfamıza. Demoda bir e, script klasöründe evet, bir de jQuery dosyamız var arkadaşlar. Onu almalıyız. E, hemen girelim JavaScript içerisine jQuery diyerek yapıştır, yapıştıralım. E, bu işlemden sonra bir de tema klasörü mevcut. Tema klasörüne sağ tıklayıp kopyalıyorum. Klasörümün içerisine aynı dizine yapıştırıyorum. Themes. Bir de bizim imajlarımız olacak. Resmin bulunduğu klasör bu resme var. Ben bu resmi kullanmayacağım. Bu reklam aslında. Tıkladığımızda oraya gidecek. Bu resimleri kullanacağım. Bir de kendim ayrıyeten resim nasıl eklenir onu göstereceğim. Resme image'e sağ tıklayıp kopyalıyorum. Hemen dizinime geliyorum ve buraya da yapıştırıyorum. Evet. dört adet klasörümüz mevcut. Ve düzenli çalışabilmek açısından ben böyle kullanmayı tercih ettim. Şimdi biz hemen kontrol N ile yeni bir sayfa oluşturuyoruz. Ee, bu sayfaya göre en slide içerisinde Fırat'a bak. Hemen buraya e, index nokta H T M L adında kaydediyorum ve H T M L e, formu oluşturuyorum. E, firat abak nokta com slider diyorum arkadaşlar. E, title altında demoda görmüş olduğunuz gibi e, style dosyalarımızı ve JavaScript dosyalarımızı çağıracağız. E, nasıl çağıracağımızı zaten burada örnek olarak göstermiş. Ben buradan e, çağıracağım işte style'ı. Burada e, tema dosyasındaki style dosyaları da çağırmış arkadaşlar. Ondan sonra Nivo Slider e, dosyamız var. Şurada e, Nivo Slider C S S dosyasını ben eklemedim mi? Eklemişim. E, onu da hemen ekleyeyim. Nivo Slider, evet, burada. Eklemeyi unutmuşuz onu da. Hemen C S S'e geliyorum. E, sonra ne eklenmiş arkadaşlar? Style C S S, o da burada. Ondan sonrası zaten bizim JavaScript dosyalarımız üç adet. Onlar eklenmiş. Ee, onlar da şurada. üç adet dediğim aslında iki adet. Bir e, jQuery kütüphanesi, yani jQuery'de olan. Bir de bunun slider kütüphanesi var. iki adet. Burada üç adet var. Niye üç adet var diyorsunuz? E, birini kullanmayacağız. İsteğe göre diğerini de kullanabilirsiniz. E, ben pack olanını kullanacağım. O yüzden e, buna ihtiyacım yok. Bunu silebilirim. E, ağırlık e, yapmasın diye. E, bu işlemden sonra ben dosyalarımı çağırıyorum. Demo dosyama referans alarak. Evet, ilk öncelikle ben şuna dikkat ediyorum arkadaşlar. Bakın burada da öyle yapılmış aslında. Her zaman C S S dosyaları üstte, JavaScript dosyaları altta olmalıdır. Bu tarz bir çalışma şeklimiz olmalıdır. Ben direkt tema klasörü içerisindeki e, dosyalarımı çağıracağım. Hemen işleme başlıyorum. Yazıyorum. Link rel style sheet, tipi ise Text C S S. E, dosyamın yolu href diyorum. Neymiş? İlk önce tema default'tan default C S S. Default diyorum. Default nokta C S S. Buradan şöyle bir işlem yapalım. Media bütün medyalarda gözüküyor. All da yapabilirim. Ben screen yapıyorum arkadaşlar burada. Bundan sonra bunu iki defa çoğaltıyorum. Çünkü görmüş olduğunuz gibi orman ve Pascal adında da klasörlerim mevcut. Orman, orman C S S, Pascal ve Pascal C S S adında dosyalarım mevcut. Şimdi ise geriye kalan e, style dosyalarımızı eklemeye geldi. C S S klasörü altında Nivo Slider ve Style C S S adında klasörlerim var. E, hemen bunları da ekleyeyim arkadaşlar. E, link diyorum. Breville e, style sheet sheet e, tipi ise text C S S olacak. Hemen dosyanın yolunu belirliyorum. C S S klasörü altında e, style C S S e, media e, screen yapıyorum. Tüm e, mobil aygıtlarda, e, dijital aygıtlarda görünmesi için. E, diğer e, dosyanın ismi ise Nivo Slider. Bunu kopyalıyorum. Hemen şuraya yapıştırıyorum arkadaşlar. Nivo Slider. Evet. E, C S S dosyalarımız hazır. Sırada şimdi JavaScript dosyalarımızı eklemeye geldi. Hemen JavaScript dosyalarımı eklemek için script type e, text JavaScript diyorum. Dosyamın yolunu belirliyorum. Neydi? JavaScript klasörü içerisinde. E, hemen şöyle bakalım. E, jQuery dosyam. jQuery dosyamın e, yolunu kopyalıyorum. Hemen buraya yazıyorum. Sonra nokta J S JavaScript uzantısı. E, bunu yaptıktan sonra hemen script e, e, diyerek kapatıyorum. Evet, bunu da yaptım. Şimdi bunu kopyasını çıkartıyorum. Şimdi diğer dosyamı ekleyeceğim. JavaScript dosyamı, pack dosyasını. Pack dosyasını aldım. Buradan kopyalayarak ekledim. Şimdi yapmam gereken tek şey script type text JavaScript diyerek benim oraya demodaki gibi şu fonksiyonu eklemem gerekiyor. Geldim, fonksiyonu ekledim.
İsterseniz tarayıcıda ön izleyelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu şekilde çıktı. Şimdi sırada e, C S S eklemede e, sıra. Yani C S S'ini de ekleyeceğiz. E, C S S pardon, e, imajlarımızı ekleyeceğiz. İmajlar şu şekilde olacak. E, ilk önce bir class olacak. Class'ın ismi şuradaki gibi. Bu class'ı ben kopyalıyorum. İndeksime, body'me yapıştırıyorum ve kapatıyorum. Kapanış tagını yazdıktan sonra demodaki gibi ribbon'u almıyorum. Ribbon reklam kısmı. Hemen şu kısmı alıyorum ve o kısmı kopyalıyorum. Şu I D slider ve class slider. Ee, içeriden yazıyorum. If. Evet, şimdi geri kalan tek şey ise resimlerimin yolunu belirlemek ve resimlerin yolunu yaratmak. Neymiş resimler? Bunlara alt tagı belirlersek iyi olur arkadaşlar. Şöyle yazıyorum hemen. Ee, image söz neydi benim e, resmimin ismi? Buraya resmi eklemiştik yanılmıyorsam. Evet, memo memo nokta jpeg. Hemen onu da ekliyorum arkadaşlar. E, nemo nokta jpeg e, image nemo nokta jpeg e, alt dedim. Bunu ekledim. Bunu ekledikten sonra e, sayfamda ön izlemesini yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi tek resim halinde geldi. Devam ediyorum resmi eklemeye. Bir resim daha ekleyeceğim. Diğer resmin ismi Toy Story. Hemen bunu da ekliyorum. Toy Story'miş. E, demoda e, şöyle bir şey yapmış. Link olarak da ekleyebilirsiniz. Mesela şöyle. E, şöyle şu resmi üzerinden göster. A href H T T P e, yönlendirme de verebilirsiniz. E, ben sisteme yönlendirme veriyorum arkadaşlar. Link veriyorum. E, şöyle A. Evet, burada bir alt tagı kullansak iyi olur X H T M L açısından. E, bunu yaptıktan sonra bir daha görüntülüyorum. Bu kez ikincisi gözüktü. E, şimdi üçüncü resmi ekliyorum. Neymiş? Up ve Vale. Hemen up diyorum. Ve yanına da nasıl yazılıyordu? Vale dosyamı ekliyorum. Vale dosyamı ekledikten sonra en son vale dosyası gözükecektir. E, niye böyle gözüktü derseniz e, şimdi onu da göstereyim size arkadaşlar. E, fonksiyon dosyamızı ekledik. Hepsini ekledik. E, script type text JavaScript Evet, source. Biz arkadaşlar buraya href yazmışız. JavaScript dosyasında href değil, source olacak. Bunu da belirteyim. Evet, şimdi görüntülüyoruz. Prev ve next çıktı. Burada prev yazısı tıkladığımızda diğer sayfaya gidiyor. Evet, e, şöyle bir şey söz konusu. Aşağı indi bu. Evet, aslında gidiyor. Bakın, next tıkladığımda gitmeye başladı. Ama bizim eksik dosyalarımız mevcut. E, hemen onları da yazmakta fayda var. Başka ne yanlış yapmışız? Evet, ball slider demodan yardım alabiliriz. M evet, jQuery new, bunu ekledik. Wrapper teması default, evet, onu da ekledik. Bunu da ekledik. Eklememiz gereken bir div I D wrapper eklememiz gerekiyor muydu? Tam hatırlamıyorum. Wrapper taşıyıcı. Evet. Şimdi yeniliyorum. Değişen bir şey yok. Wrapper eklememize gerek yokmuş. Ee, bakıyorum. Ee, source. Buradaki gibi hmm, source script bizim yolumuz mu yanlış? J S hemen bakıyorum. Ee, bizim yolumuz mu yanlış diye bakıyorum. Yanlış şeye bakıyoruz. Evet, script source. Burada da script type source text JavaScript text JavaScript doğru doğru. Function not slider, bu da doğru. Script type text JavaScript div içerisine hatamız nerede diye bakıyorum. Aslında bir hatamız yok gibi çalışıyor ama kaymalar mevcut. Sanırım bu C S S'ten kaynaklanan bir problem. O yüzden e, C S S'imizin yolu yanlış olabilir. Hemen C S S'imize bakıyorum. C S S Nivo slider demişim. Ama C S S'in default e, şeyini eklemişim. E, şu style sesini eklemişim arkadaşlar. Onu eklemeyi unutmuşum. Hemen onu da ekliyorum. E, style C S S yazacağım. Şimdi çalışacaktır büyük bir ihtimal. Görmüş olduğunuz gibi e, style C S S'e geldi ama altta e, kutucuklarımız eksik. Kendi kendine çalışıyor. Biçimi tamam. Burada başka e, C S S style Hemen bakıyorum. Burada slider C S S de kullanmış. Biz de slider C S S kullandık yanılmıyorsam. Nivo slider C S S. Evet, doğru kullanmışız. Slider C S S, Orman C S S, Pascal C S S, Default C S S. Buraya kadar her şey tamam. Ama çalışmadı. Çalıştı ama eksik çalıştı. Evet, üstten aşağıdan. Acaba Internet Explorer'da, Safari'de, evet, Safari'de düzgün çalışıyor. Pardon, demoyu çalıştırmışız. Büyük ihtimal text, JavaScript, style, C S S. Ee, bizim sildiğimiz bir şey vardı arkadaşlar. Ee, yanılmıyorsam no slider JavaScript pack. Evet, biz bir dosyayı silmiştik. Bunu silmiyoruz. Şöyle göstereyim. Ee, bunu buraya yapıştırıyoruz. Şimdi çağırıyoruz. Yine çalışmadı. iki üç diyerek şurada linkler var. Bir de C S S'imizde hata mevcut. Nivo slider C S S. Şöyle hiyerarşiden olabilir mi diye bakıyorum. Şöyle yapayım. Script'i alayım. Şuradan. Hemen bu divin altına yapıştırayım. Değişen bir şey yok. JavaScript, jQuery, jQuery, Nivo Slider Pack, J S. Bunu yanlış yazmış. Bunu yanlış yazmış olabiliriz. Hemen bakalım. Pack dosyasını ben her ihtimale karşı güncelledim. E o zaman şöyle yapalım. Demo dosyasıyla eşleştirelim. Bizde ne eksik, onlarda ne fazla. Ya da şöyle bir deneme yapalım. Şu Nivo Slider'dan div yazan yere kadar alalım. Acaba bizim şu class'ımızda mı bir eksiklik var?
Bizimki daha doğru çalışıyormuş. Wrapper'dan div'e kadar alıyorum bu kez. Hayır. Ee, hatayı bir türlü bulamadık arkadaşlar. Evet. E, neden olabilir? Default C S S buradan çekecek. Ya da ormandan çekecek. Sonra bunun konumu yanlış. Tam olarak klasöründe evet. Default C S S. Default C S S. Arkadaşlar evet, bir dakika, e, temanın yolunu belirlemişiz. Bakın default C S S demişiz ama burada tema şeyini, klasörünü yazmamışız. Buraya hemen tema diyorum ve şunu kopyalıyorum. Bu kez e, çalışacaktır. E, bu eksikliği şimdi deneyelim isterseniz. Zaten kaydettiğim gibi çalışır hale geldi. Evet, görmüş olduğunuz gibi çalışır hale geldi. E, şu an çok güzel bir şekilde çalışıyor jQuery dosyamız. E, bir de size şunu göstereyim jQuery'de arkadaşlar. Mesela e, alt eklediğimiz gibi buraya title da ekleyebiliyoruz. Mesela e, firatabak nokta com sitesine gider diye bir yazalım. Evet, tıkladığımızda oraya gidecek. Bunu belirtiyor. Mesela şuna da bir title ekleyelim. Title e, pizza diyelim ve yenileyelim. Firatabak nokta com sitesine gider. Pizza. E, bunda link yok. Tıkladığımızda gidecek. E, görmüş olduğunuz gibi gayet hoş bir e, şey oluşturduk. E, arkadaşlar e, style dosyasını isterseniz e, editleyebilirsiniz. Şuradan edit e, body'ye sıfırlama verilmiş. Body background white. E, bu style dosyasında aslında işimiz yok. Diğer style dosyasıyla işimiz var. Yine bu slider'da. Burada düzenlemeler yapabilirsiniz. E, isteğinize göre birazcık da bilginizin olması şart. E, yeni bir resim nasıl eklenir? Onu göstereceğim arkadaşlar. E, şimdi şuna dikkat edelim. Tema klasörü içerisindeki bir dakika e, image klasöründeki dosyanın boyutlarına bakıyorum. Ayrıntılar diyorum. altı yüz on sekize iki yüz kırk altı. Buna bakıyorum. altı yüz on sekize iki yüz kırk altı. Hepsinin dosya boyutu aynı. O yüzden biz de aynı e, uzantıda bir resim kullanacağız. O yüzden mesela ben nereden resim bulabilirim? Hmm, belgeler klasörümün altından ya da e, resimlerden e, Windows kendi arka plan resmini kullanabilirim. Bunu alırım ya da bunu birlikte aç diyerek Photoshop'ta açarım. Nedir arkadaşlar? Ee, Boyu şöyle bakıyorum. altı yüz on sekize iki yüz kırk altı. Hemen imaj altı yüz on sekize iki yüz kırk altı olarak değiştirdim. altı yüz on sekize ve iki yüz kırk altı enter dedim. Dosyanın boyutu o şekilde değişti. Yakınlaştırayım. Tabi bozulmalar olacaktır. E, resminizi ona göre ayarlarsınız artık. E, Save for Web and Device altından bunu JPEG olarak kaydedeceğim. Hemen klasörüme geliyorum. New Slider Fırat'a bak. E, şöyle Image klasörü altında Fırat e, bin yedi diye kaydediyorum. Şimdi o resmi çağıracağım arkadaşlar. Hemen yazıyorum. Buraya Win yedi dedim. Title'a geldim. E, Windows yedi background wallpaper paper dedim arkadaşlar. Şimdi yeniliyorum. Bakın beşincisi geldi. beşincisine tıkladım. Benim background resmim çıktı. Görmüş olduğunuz gibi bu kadar basit. Ders daha fazla uzamasın diye e, videoyu burada kesiyorum ki zaten yapacak pek bir şey kalmadı. Bir de size şunu söylemek istiyorum. E, Text Shadow var Box'ta. E, Internet Explorer yedi bunu desteklemiyor. Ama diğer tarayıcılar destekliyor. Bu da pek bir sorun teşkil etmiyor. jQuery'miz zaten çalışıyor. Text Shadow olmasa da olur e, Internet Explorer yedi için. E, bugünkü dersimiz bu kadar. E, bir dahaki dersimizde arkadaşlar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.